Merhaba gençler. Bugün on birinci sınıf Fen Lisesi sayfa yüz altmış dokuzuncu sayfayı çözmemişim, atlamışım. Normalde çembere kadar bitirmiştim. Ama bu hafta hem çember gelecek hem de e, diğer konulardan da ilerleyeceğiz. Yazılıya kadar biz sizi hazırlarız. Ama yorumlara şey yazarsanız, hani yazılıda şuraya kadar çıkacak derseniz ona göre yapıyoruz. Çünkü muhtemelen fen liseleri daha hızlı ilerliyordur. Peki bu tarz soruların temel mantığı şu. Aslında hiçbir şey anlatmaya gerek yok. Ortak çözüm yapacağız. Yani ya y'yi yok edeceğim ya x'i yok edeceğim. Okuyalım sorumuzu. A bir reel sayıdır. Denklem sisteminin gerçek sayıları çözüm kümesi boş kümedir. Yani ortak çözümü yok. Peki ben burada y'yi yalnız bırakacağım. Y gördüğüm yere ne yazacakmışım? bir eksi x yazacakmışım. Peki y gördüğüm yere bir eksi x yazarsam zaten ne elde etmiş olurum? İkinci dereceden denklem ve bu ikinci dereceden denklemin de çözüm kümesi boş küme olması için delta'nın sıfırdan küçük olması gerekiyor. Şöyle düşünün, yani bu bir parabol denklemi değil fakat hani parabol denklemi olsaydı parabolle bir doğrunun ortak çözüm kümesinin, yani bu da y eşittir bir fonksiyon, bu da y eşittir bir fonksiyon. Bunları birbirine eşitleyip, eşitleyip deltası sıfırdan küçük diyorduk. Peki burada y gördüğüm her yere bir eksi x yazacağım. X kare artı dört x artı bunun karesini alacağım. Y kare gördüğüm yere çünkü onu yazmalıyım. bir artı x kare eksi iki x. Eksi iki ile çarpıyorum bunu. Çünkü y gördüğüm yere bir eksi x yazıyorum. Eksi iki artı iki x artı iki a eşittir sıfırmış. X kare, x kare daha iki x kare yapar. Bakın bunlar gitti. Artı dört x'im var. Gördüğünüz o da gitti. Bir de eksi bir, iki a eksi bir. Şimdi biz ne biliyoruz? Böyle bir denklemin çözüm kümesinin boş küme olması için b kare eksi dört a c ne olmalı? Sıfırdan küçük olmalı. Karşıya atıyorum. on altı küçüktür sekiz, iki a eksi bir. Her tarafı sekize böldüm. iki. Eksi biri karşıya attım. üç. üç bölü iki. Yani üç bölü iki küçüktür a. Bu da ne demektir? üç bölü iki ile artı sonsuz demektir. Bu kadar. Evet, denklemi iki tane kare verilmiş. X artı iki ve y eksi üç. E, karelerin alanları toplamı ne demek istiyor yani? Şöyle bir tık daha aşağı indirebilirim. Alanları toplamı derken x artı ikinin karesi ile Y eksi üçün karesini aldığımda elli iki olacakmış. Çevreleri toplamı, bunu da dört ile, bunu da dört ile çarparsam, yani dört tane x artı iki ile dört tane y eksi üçün çarpımı da ne olmalıymış? kırk olmalıymış. Ee, buna göre A B C D karesinin bir kenar uzunluğunun alabileceği farklı değerler, yani x'i bul diyor. Yine y'yi yok et diyor. Peki şurayı bir konuşalım isterseniz. Sonra y'yi götürüp yerine yazıp konuşabiliriz. Yani dört x artı sekiz, dört y eksi on iki eşittir sıfır. Bakın burada y'yi yalnız bırakacağım. dört y eşittir. Ee, burası sıfır değil kırk yalnız. Orada bir hata yaptım. kırk e, karşıya attım. elli iki, sekize böl, sekiz çıkarttım elli ikiden kırk dört. E, eksi dört x. Şöyle. Peki y gördüğüm yere ne yazacakmışım? Nihayet on bir eksi x. Bakın az önce yaptığım şeyden çok farklı bir şey yapmadım. Yalnızca y'yi biraz daha kolay bulamadık. Az önce kolayca bulmuştuk. Peki birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Buraya on bir eksi x yazarsam, bakın şuraya on bir eksi x yazarsam y gördüğüm yere ne olur? sekiz eksi x'in karesi olur. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eşittir neymiş? elli iki. Alayını karşıya atıyorum. X kare, x kare var. iki x kare eksi on iki x altmış sekiz, elli ikisi yok. Ne olur? on altı artı on altı eşittir sıfır. Her tarafı ikiye bölüyorum. X kare eksi altı x artı sekiz eşittir sıfır. Çarpımları sekiz, toplamları eksi altı yapan sayılar x eksi dört ve x eksi ikidir, eşittir sıfır. X ya dört olmalı ya da iki olmalı ama biz neyi arıyoruz? X artı ikiyi arıyoruz. X'e dört verirsem ya altı olur, iki verirsem de dört olur. Çünkü bir kenarın alabileceği farklı değerleri bulunuz diyor. Biz x'leri bulduk. X artı ikiyi bulmayı unutmayın. Denklemini sağlayan x, y sıralı ikilisini bulunuz. Az önce yaptığımız şeyin aynısı. Y gördüğüm yere hemen x eksi üç yazıyorum. İki kare farkı da yapabilirsiniz ama ben madem tek bir yöntemi var dedik, yani ortak çözüm, o yoldan gideceğim. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki, iki katı, ikincinin karesi eksi x kare eşittir on beş. X kareler gitti. Ee, eksi altı x eşittir. Ne oldu? Burası niye on altı oldu ki? Değil mi? on beş. on beş. <laughs> Bunu karşıya atarsam altı, x neymiş? Eksi bir. Peki x'e eksi bir verirsem bakın y'de kaç çıkıyor? Eksi dört çıkıyor. E hocam burada yazsak ne olurdu? Hiçbir şey değişmezdi bakın. Eksi bir yazınca ne bulabilirim? Y'yi, x'i yine bulabilirim. Geçtim.
Emir gittiği bir parkta e, kaydıraktan kayma başladığında fıskiyenin suyu açılır. Fıskiye deyince Ankaralılar bizi anlar. Analitik düzlemde modellenen kaydırak dört x artı üç y eksi on iki doğrusu üzerindedir. Fıskiyeden çıkan su ise böyle bir parabol üzerindeymiş. Buna göre suyun Emir'i ıslatıp ıslatmadığını grafiğe çizerek bulunuruz diyor. Grafiği çizmek için bir doğru denklemi, yani şöyle şunları bir çizeyim. Peki önce şu parabolümüzü çizelim. Bunu karşıya atarsam, bakın şöyle ne olmalı? İşte eksi x kare eksi iki x artı üç. Bunu çarpanlara ayırıyorum. Eksi x ve x diye. Eksi üç ve eksi bir diye. Amacım eksi iki x elde etmek. Bakın bu ikisini çarparsam ne olur? X olur. Bu ikisini çarparsam ne olur? Eksi üç x olur. Topladığımızda ortadakini buldum. Peki bu ikisinin çarpılması için aynı parantezde olmaması lazımdı. Yani x eksi bir ile eksi x eksi üçmüş bu. Peki parabolün bu kısmını biliyoruz diye düşünüyorum. X'e bir verince sıfır olmalıymış. X'e sıfır eşlersem eksi üç verince sıfır olmalıymış. Peki tepe noktasını da bulalım. Eksi b bölü a. Tepe noktası eksi b bölü iki a pardon. Eksi b iki. ikiye böldüm eksi bir. Ya da bakın kökler toplamının yarısı. Eksi biri götürüp yerine yazarsam eksi bir artı iki artı üçten beş dört. Peki parabolün tepe noktası eksi bire dört olmalıymış. Şöyle. Peki buradan geçecek olan parabolü yaklaşık olarak çizdiğimi düşünüyorum. Peki geldik bir doğru denklemi nasıl çizilirdi? X'e sıfır verip y'yi buluyorum. X'e sıfır verirsem üç y eksi on iki sıfır, y kaç çıkar? dört. sıfıra dörtten geçecekmiş. Yani e, x'e sıfır verince y'si kaç olacakmış? dört. Ama şuraya dikkat edin. Sanki burada dörtten geçiyormuş gibi ama bakın dört şurası. Hatta onu ben öyle ifade ettim ama şöyle silgiyle sileyim. Burayı birazcık daha şey yapayım. Yani aslında dört olan yer burası. Çünkü niye? Şurası x'e sıfır verdiğimde gelen. Mesela x'e sıfır verdiğimde şu nokta neymiş mesela? üçmüş. Peki benim yeni doğrumun geçeceği noktalardan bir tanesi neymiş? Bakın dört. Peki y'ye sıfır verirsem x kaç çıkmalı? üç. üç de burada bir yerde. Bakın şöyle bir doğru denklemi olmalıymış. Emir'i ıslatıyor mu? Islatmıyor. Çünkü niye? Ortak bir çözüm noktası yok. Denklem sisteminin gerçek sayılar kümesinde çözüm kümesinde bulunur demiş. Bakın yine y kareyi bu karşıya atıp buraya yazacağım. Ya da bir bundan bunu çıkartabilirsiniz. Fakat ben ilk üç soruyu ya da kaç tane ise o mantıkla çözdüğüm için y kareyi gördüğüm yere ne yazabilirim? Eksi dokuz x eksi on yedi. Bu arada şuna dikkat edin. Burası ne çıkamaz? Negatif çıkamaz. En azından karmaşık gerçek sayılar dediği için karmaşık sayılarda bir kök aramıyorum. Peki y kare gördüğüm yere yazayım. X kare eksi dokuz x eksi on yedi artı y kare gördüğüm yere yazdım. üç x eksi on eşittir sıfır. X kare eksi altı x eksi yirmi yedi eşittir sıfır. Çarpımları burayı, toplamları burayı verecek. X eksi dokuz, x artı üç eşittir sıfır. X dediğim şey ya dokuz olmalıymış ya da x dediğim şey eksi üç olmalıymış. Bakın x'e dokuz verirsem y kare gerçek bir sayı çıkmaz. Karmaşık bir sayı çıkar. O zaman x yerine ne yazacağım? Eksi üç. Bakın x'i zaten bulduk. Eksi üç. Şimdi amacımız y'yi bulmak. Buraya eksi üç yazarsam ne oluyor bakın? Y kare yirmi yedi, on kalıyor. Bir sayının karesi on sayıya kök ondur. Ya da eksi üçe eksi kök ondur diyebilirim diye düşünüyorum. Umarım anlaşılmıştır ama muhtemelen belki birçoğunuz burayı yanlış yaptı. Kenar uzunlukları x artı iki birim ve x artı dört birim olan dikdörtgenler yan yana ve üst üste dizilerek aşağıdaki gibi bir gibi bir kare elde ediliyor. Yani bakın şurada bir kare, yani burası da x olacak yani. Peki şöyle düşünebilir miyim? Burada kaç tane var? Kaç tane x artı dört var? X eksi bir tane. O zaman şöyle diye desem herhalde şaşırmış olmazsınız. X eksi bir tane x artı dört var. Bu neye eşit olmalı? X tane x artı ikiye. X tane x artı ikiye. Çünkü kare dediğim şeyin kenarları birbirine eşittir. Bununla bunu çarptım. Bu kenarı buldum. Bununla şuraya çarptım. Bu kenarın tamamını buldum. Bakın x kare artı üç x ve eksi dört eşit olmalıymış x kare artı iki x'e. Buradan da x kaç çıkıyormuş? dört. Evet. Ha bitti. Evet, yüz altmış dokuzu bitirdik. Dediğim gibi çembere kadar bütün on birinci sınıfların e, fen lisesi kitabı bitmiştir. Bu hafta bugün günlerden çarşamba, e, çarşamba günü olduğu için yarın ya da cuma günü hafta sonunda olmak üzere, ben muhtemelen hafta sonunda çembere atmış olurum ama çemberin bir konu anlatımlı kısmı var. E, bir de video çözümleri olacak tabii, haydi sorularım biraz uzun olabilir. Şimdilik benden bu kadar. Bu sayfayı unutturduğum için, yani unuttuğumu hatırlattığı için e, buradan o arkadaşıma da selamlar olsun. Teşekkür ederiz. E, şimdilik benden bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.